Düştüysen kalk gel kendine, daha iyisi yok var farkına. Düş kırıkların olduysa bile sen makinasın makina. Düşmen gerekiyordur belki de, daha yükseklerden en dibe. Tüm dünya üzerine gelse.
Все мои волки делают.
When marimba rhythms start to play, dance with me, make me sweat.
Body crazy, curvy, wavy, big titties, little waist. Body crazy, curvy, wavy, big titties, little waist. Body, yaddy, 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 high body.
Erkek onlar tek bir an var atamın diz çöktüğü kadar harmandalı zeybek oynar.
Yalnız doğdum, yalnız büyüdüm, kimseye eyvallahım yok benim. Yanlışları da bilerek yapıyorum. Kim neyi hak ederse yanlış insanlara doğru yapılmaz. Yaptığınız her şeyin bir karşılığı olacaktır. Şimdilik rahatınıza bakın. Devam!
Müziği başlat. Hepsini dans ettireceğim.
Son sahneni uzun zamandır planlıyorum.
Soulja Boy tough. Soulja Boy, I been it. Why me crack?
Tamam
Benden nefret et beni ya lanet ama
Ne yapacaksın sen?
Devran döndüğünde devran nefret.
Çıkar her yol duvarlara, verip el kol kapanlara, adam olmaz diyenlere rağmen insan olma yolunda.
Let's go.
Bizimkiler artık bunun bir adını koyun diyorlar.
Ütüsüz katlamasak mı Vedat? O laf öyle değil, o laf öyle değil. Yürü, yürü!
Kaderimiz niye avucumuzun içinde yazılıdır bilir misin? Gerektiğinde gizleyebilelim diye. Niye bilir misin? Çünkü güç gizden gelir. Gerçek niyetini kimse bilmeyecek.
Müziği duymayanlar dans edenleri deli sandılar.
Birbirinizin arkasından atıp tutup şimdi aynı masalarda yüz yüze güler olmuşsunuz. Ben az konuşayım, herkes anladığı yerden dinlesin.
Gürdeniz kızı geldi.
Hoş geldin kanka.
Abi ne yaparsın be kanka? Kanka yeğenim Murat Cansız dünyaya gelmiş. Başın sağ olsun. Gerizekalı tövbe de soyadı Cansız salak.
Body crazy, curvy, wavy, big titties, little waist, body crazy, curvy, wavy, big titties, little waist, body, yaddy, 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 yaddy. How I body that? Ate it up and gave it back. Yeah, you look.
Sevgilim yok. Çünkü zirve tek kişiliktir. Şaka lan şaka, düşüremedik.
Make it drop, that's some wet ass pussy.
I kick it with you, yeah, I spin around and I kick it with you.
Shoulder sideways, smack it, smack it in the air. Legs move it side to side, smack it in the air.
Ben seni sevdiğim kadar bir duvarı sevseydim şimdiye çiçek açardı. Sen bir yaprak bile vermedin.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar. Bir gün beni
Allah! Lan gerizekalı, o kafama gelse ne yapacaktın? Ben ölsem ne yapacaktın? Yeter, bıktım senden ya.
Abican!
Ne?
Beni gün gelir mumla ararsın.
Niyeymiş o?
Çünkü gerizekalısın. Telefonlara bak, aklına gelmez. Pezevenk.
Bebeğim, sevmek cesaret ister.
Ama sen korkaksın, hiç bulaşma, yaklaşmazsın. Gerçek aşklara demiş ki ben de.
İki yüzü birden taşımak ağır gelmiyor mu ya? O iki yüzünden birini o yanındaki yüzsüzlere ver de onlardan biri taşısın. Bari. Toplu katliam.
Oriental Poison.
Siz istiyorsunuz ki hem ayranımız dökülmesin hem de istemediğimiz olaylar yaşanmasın. Dökerim ayranlarınızı, üzerim hayranlarınızı.
Geri geliyor, beni deniyor. Cevaplarınız sorunlar.
Senin suratın niye asık yine? Ne oldu sana ya?
Beş senelik manitam var ya benim.
He bildim.
O beni aldatmış oğlum.
Ve kimle aldatmış?
İşte ben de bilmiyorum. Kimle aldattığını. Allah belasını versin ikisinin de. İnşallah Allah canını alır.
Öyle demeseydin keşke.